Yuvarlak kemer. İlk olarak Romalılar tarafından inşa edilmiş, üzerinde bir kilit taşı tuğlası yer alan tek sayı kemer tuğlaları bulunmaktaydı. Yuvarlak kemerleri inşa etmesi kolay olmasına rağmen hiç de dayanıklı değildi. Yanları dışa doğru eğilimliydi ve kemeri hantal ve çirkin gösteren güçlendirmeler yapılması gerekiyordu. Yuvarlak kemer bir destek yardımıyla tabandan yukarıya doğru inşa edilirdi. İnce siyah kalıpların kullanımı inşa sürecinde destek sağlardı. Mavi kemer tuğlalarını birbirinin üzerine yerleştirilir, en tepeye siyah kavisli bir kilit taşı konurdu. İnce siyah destek kalıpları çıkarıldığında kemer kendiliğinden ayakta durabilmekteydi. S biçiminde kemer. Aradaki farkı görüyorsunuz. S biçiminde kemer Müslümanların mimarlar tarafından icat edilmiştir. Yüz yüze bakan iki S harfi gibi dua eden eller halinde biçimlendirilmiş zarif bir kemerdir. Eller yukarıya doğru dua ediyor biçiminde görünüyormuş. S biçiminde kemerlerinin yapımı yuvarlak kemerlerin inşasında daha zordur. Ancak daha büyük bir mesafeye yayılır, daha etkileyici görünürler. Sıklıkla kapı girişlerinde dekoratif bölmelerde kullanılmakta olup Avrupa'daki 16. yüzyıl kilise ve katedrallerinde oldukça yaygın bir şekilde kullanılmış. S biçiminde kemer bir destek yardımıyla alttan yukarıya doğru örülür. İnşa esnasında kemeri desteklemek için ince siyah kalıplar kullanır. Mavi kemer tuğlalarını birbirinin üzerine gelecek şekilde siyah tabana yerleştirin. Akabinde işaretlenmiş siyah kilit taşın en üste ekleyin. İnce siyah destekleme kalıplarını sökün. Böylece kemer kendi kendine ayakta kalacaktır. S biçiminde kemer, yuvarlak kemer.